Merhaba arkadaşlar, şu anda Barcelona'dayız. Şadip'le birlikte. Şadip şu anda kamerada zaten çekiyor her zamanki gibi. Arkadaşlar Sagrada Familia denilen çok meşhur bir yerdeyiz şu anda. Umarım kamerada çıkıyordur Sagrada Familia diye. Birazdan o tarafa gideceğiz. Ondan sonra Barcelona'nın stadyumu olan Camp Nou'ya gitmeye çalışacağız. Orayı da size göstereceğiz arkadaşlar. Umarım bu vlogda eğlenirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şimdi yeşil de yandı, geçiyoruz. Şöyle. Bu herhalde yeşilin yandığının farkında değil. Geçiyoruz arkadaşlar. Sagrada Familia. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu nasıl yapmışlar merak ettim şimdi. Gerçekten çok müthiş bir şey ortaya çıkmış. Buna gerçekten çok güzel. İnsanlar zaten şöyle. Orada bir kuyruk görüyorum ama şöyle bir kalabalık var zaten. Buradakiler zaten hep Sagrada Familia'yı görmek için burada. Ama restorasyon çalışmaları da var. Şöyle etrafı da görün. Bir de şöyle bir şey var burada. Göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sagrada Familia burası yani. Arkadaşlar şu anda Camp Nou'dayız. Birazdan içerisine gireceğiz. Hepsini görürsünüz. Barcelona stadındayız zaten. Arka tarafı zaten stadyumun kendisi. Yani birazdan içeri gireceğiz. Neler olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda ben de bir forma satın alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi stadyumun önündeyiz. Daha doğrusu içerisindeyiz zaten neredeyse. Otopark bölümündeyiz. Şurada Nike yeri var. Şöyle bir dakika, güneş var, göstereyim.
Gördünüz mü? Evet, gördünüz. İşte oraya gireceğim. Oradan bir forma alacağım kardeşim için. Kardeşim Osman'a. Ondan sonra da içeri gireriz herhalde. Ama eğer çok da pahalı değilse. Girmeye çalışacağım ama girmek istiyorum yani. Bakalım arkadaşlar. Formayı da gösteririm size. Arkadaşlar, formayı alacağım yere geldik. Şöyle hemen şurada girişi var. Zaten şöyle bakıyoruz. FC Botiga Mega Store Engineered Speed. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi gireceğiz. Şöyle sıralanmış tüm futbolların şeyi, tüm formalar bu tarafta arkadaşlar, pek çok ve bu tarafta da var diğer renkleri. Şöyle biraz daha pembe ve toplar. Gördüğünüz gibi şurada ben de birazdan formamı alacağım. Yani kardeşime, kendime değil. Güzel bir forma alacağım ona da birazdan. Şöyle şu bordo mavi olan renkten almayı planlıyorum zaten. Şuradakiler de güzelmiş ancak yeşil olabilir. Arkadaşlar merhaba. Kameramın şarjı bitti. O yüzden telefonla çekiyorum. Şu anda neresiydi burası? La Rambla mıydı?
La Rambla.
La Rambla. Evet. Böyle La Rambla'ya doğru yürüyoruz arkadaşlar. Metrodan indik. Şu anda oraya doğru gidiyoruz size göstermek için. Biz de görmüş olalım ilk defa hem diye gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Barcelona atkıları. Sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Bağırıyorum çünkü çok kalabalık. Kameradan ses çıkıyordu ama bu telefondan çıkar mı bilmiyorum. Galaxy S4 arkadaşlar. Eski artık yani.
Şöyle devam ediyorum. Şöyle cadde üzeri oldukça kalabalık. Şöyle. Bu yola beni Şazip sürükledi. Umarım yanlış sürüklememiştir. Yanlış gitmiyoruzdur umarım. Ha, bakın. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok büyük mesele abi.
Geldi geldi.
Geldik mi? Arkadaşlar şeyi bitirdik. Neydi? La Rambla'yı. Şu anda La Rambla'yı bitirdikten sonra zaten La Rambla böyle İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi bir cadde böyle. Uzun uzadıya. Bitirdik işte, şu anda da burada böyle bir park vesaire vardı. Biz de oraya gelelim dedik. Şöyle göstereyim. Kamera o kadar iyi değil. Söylediğim gibi şarjım bitti kameranın, o yüzden telefonunkini kullanıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun kalitesi biraz düşük çıktı ama akşam bir de 10 gibi şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi bu tarafa doğru gidiyoruz şu anda Şadip'le birlikte. Şadip.
Peace in the Middle East.
Peace in the Middle East. <laughs> Okay. Şimdi şöyle gidiyoruz. Umarım sesim iyi çıkıyordur. Çünkü hiç bilmiyorum. Daha önce video çekmedim bu telefonla. Yani çektim de en azından bilgisayardan bakmadım. İzlemedim. O yüzden bu abimiz de bize satmaya çalışıyor böyle. Havaya atıyor. Bak bak. Şimdi bu her yerde var ya, bu neyse. İzlemesek de olur bu abi. Devam ediyoruz. Yeah, maybe.
Arkadaşlar, Barcelona vlogumuzun da sonuna geldik. Hep birlikte Camp Nou'ya gittik. Ondan sonra parka gittik. La Rambla'ya gittik. Oldukça eğlendik. Ben çok sevdim doğrusunu söylemek gerekirse. Barcelona yine gelmeyi planlıyorum. Umarım gelebilirim. Zamanım olur. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar, eğer videolarımı beğenmişseniz beğen butonuna basmayı ve bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok iyi olacaktır. Motivasyon olacaktır. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.